Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Değerli arkadaşlarım merhabalar. Kitabımızın 28. sayfasından dersimize devam ediyoruz. Sıradaki yönergemizi aktarmak isterim. İstahric minel cümelil atiye el kelimat elleti tahvi hemze mutatarrifa kema fin nemuzec. Değerli arkadaşlar, örnekte olduğu gibi aşağıdaki cümlelerden hemze-i mutatarrife içeren sözcükleri tespit etmemiz isteniyor ve tabloya bunları not alacağız. Önce tabloyu tanıtayım isterseniz. El kelime sözcüğümüz, tespit ettiğimiz hemze barındıran sözcük. Hemze-i mutatarrife dediğimiz neydi? Belli bir kendisinden önceki harfe göre hemzenin yazım biçimini tespit ettiğimiz hemzelerdi sevgili arkadaşlar. Mesela kendisinden önce bir kesralı harf bulunursa hemzenin ya harfi üstüne yazıldığına dair bir örnek burada bulunmaktadır. Diğer örnekleri birlikte tespit edelim. İkinci ifadeye baktığım zaman nev'ul hemze, hemzenin türü, alametul harf ellezî kableha, kendisinden önceki harfin alameti, işareti kesra dedik ve mekanuha dediğim zaman alel ya'i, ya harfinin üstüne yazılan bir hemze olduğunu görüyoruz. Dilerseniz ilk cümleyle başlayalım. Nesimur rabi'i hadi. Rabi'ye ilkbahar demektir. İlkbahar esintisi, meltemi, hoş rüzgarı kastedilmektedir. Hadi sakindir. İkinci cümleyle devam edelim. Bede'el kasful cevviyyu. Hava saldırısı, hava bombardımanı başladı. Ne zaman? Fi saati thamineti mesaen. Akşamleyin saat 8'de diyoruz. Üçüncü cümleyle devam edelim. Dav'u şemsi yugatti nısfel küratil ardiyye. Evet, dav'u şems güneş ışını, güneş ışığı demektir. Yugatti kapsamaktadır, örtmektedir. Nereyi? El küratil ardiyye, yeryüzünün yarısını örtmektedir veya kapsamaktadır da diyebiliriz. Devam ediyorum. Dördüncü cümle. Kaplamaktadır diyelim. Hatta gatta fiili. Bu fiili görünce aklıma İstanbul'daki kapalı çarşı geldi. Zira Araplar es-suk el-mugatta olarak bilmektedirler. Kapalı çarşıyı arkadaşlar. Dördüncü cümle şu şekilde. Yehtacun nasu ilel medafi fi faslı şita. Midfe'e soba demektir. Medafi' sobalar. İnsanlar kış mevsiminde sobalara ihtiyaç duyarlar. Yehtacu ila ifadesi. Hemze barındıran sözcüklerimizden midfe'nin cemisi medafi'. Beşinci cümlemiz Es-semâ'u meli'atun bil guyûmil yevm. Gökyüzü bugün bulutlarla doludur cümlesinde Kelime içerisinde diş üstüne yazılmış bir hemze vardır. Meli'etun ifadesi. Yine es-sema'uda münferit olarak yazılan bir hemze bulunmaktadır. Bizim mutatarrif olarak ifade ettiğimiz hemze türleri kendisinden önceki harekeden etkilenip vav üstüne, elif üstüne ve ya harfi üstüne yazılan hemzelerdir ve satır üstüne yazılan hemzeleri de bu bağlamda inceliyoruz sevgili arkadaşlar. O da kendisinden önceki sakin harften dolayı yazılan hemzeydi. Bir önceki dersimizde bunları detaylı olarak vermiştik. Altıncı cümleye bakalım. Hatemel muzi'u el-liqa'a ma raisil vuzara. Hateme sonlandırdı, hitama erdi demektir. Zira Kur'an-ı Kerim'in tamamını okuyup bitirmemize hatim denmektedir. Oradan aklınızda kalabilir. Muzi' spiker anlamında kullanıyoruz. Lika ise buluşma, görüşme demektir. Spiker buluşmayı sonlandırdı. Kiminle olan buluşmayı? Ma raisil vuzara, başbakanla olan buluşmayı sonlandırdı, görüşmeyi sonlandırdı diyebiliriz. Bu bir telefon görüşmesi de olarak algılanabilir. Yedinci cümle. İhtebe'e, saklandı, gizlendi demektir. El-muşerredu, daha önceki derslerimizde geçen bir ifade, evsiz, barksız kişi kastedilmektedir. Tahtel cisri, köprünün altına gizlendi diyoruz. Öznemiz muşerret. Herben ev hereben minel matari, yağmurdan kaçmak için evsiz kişi, evsiz barksız kişi köprü altına gizlendi diyebiliriz. Son üç cümlemiz. Temaniye. Et-tenebbu'u, haberdar olmak, haber anlamında nebe biliyorsunuz. Bihaletil cevvi sa'bun, hava durumu hakkında bilgi sahibi olmak zordur. Lil utletil kadime, gelecek tatil için şeklinde cümleyi toparlayalım. Dokuzuncu cümlemiz Es-sicnu meli'un bil mucrimin. Hapishane suçlularla doludur cümlesinde meli'un ifadesine baktığınız zaman burada hemzenin münferit yazıldığını görmekteyiz. Karraral hulefâ'u, müttefikler karar aldılar. Ne karar almışlar? Şenne harbin alel a'dai, düşmanlar üzerine savaş açma, saldırma kararı aldılar diyoruz. Evet, şimdi tablomuzu doldurma zamanı. İlk cümlede biz neyi aldık? Hadi ifadesindeki hemzeyi. İkinci cümleye baktığımız zaman bede'e sözcüğüyle başlamış. Hemze türü mutatavvi'e dedik. Zira elif üstüne yazılmış olan bir hemze bulunmaktadır. Alametul harfellezî kableha kendisinden önceki sözcük fethalı olduğu için elif üstüne yazıldı ve alel elif diyoruz bu yüzden. İkinci cümlemize, özür dilerim. Örnekten sonraki ikinci ifademiz mesaen dedik. Evet, mesaen sözcüğüne baktığımız zaman mütetarrif olduğunu ve kendisinden önce sükundan dolayı satır üzerine yazıldığını ifade edelim. Devam ediyorum. Dav'u sözcüğü, dav'u şems'teki mutatarrife es-sükun diyoruz ve ala satr kendisinden önce bir sükun bulunduğu için satır üzerine yazılmıştır. Dav'u, bakın vav'ın burada cezimli sakin olduğunu görmekteyiz. Bir sonraki ifademiz el-medafi, midfe'nin çoğulu mutatarrife ve kesra dedik. Kendisinden önceki F harfinin kesralı olarak yazılması sebebiyle ya harfi üzerine yazılmıştır. Burada el-uzara, el-lika, es-sema, eş-şita sözcüklerini bir araya aldığımızda mutatarrif olduğunu ve sükûn üzerine ve sükûn kendisinden önceki harekenin sakin olması sebebiyle satır üzerine yazıldığını ifade edelim. Devam ediyorum. İhtebe'e gizlendi demiştik, saklandı. Mutatarrife. Neden fetha olarak ele aldık? Elif üzerine yazılma sebebi kendisinden önceki harekenin fetha olması şeklinde açıklayabiliriz. Et-tenebbu haberdar olmak, bilgi sahibi olmak, mutatarrife diyoruz. Vav üzerine yazılma sebebi kendisinden önceki harekenin et-tenebbu'u B harfinin dammeli yazılma sebebidir. Meli'un sözcüğüyle bitirelim. Mutatarrife. Satır üzerine yazılması, yani hemzenin tek başına yazılma sebebi kendisinden önceki ifadenin harfin sükun yani sakin olarak kabul edilmesidir sevgili arkadaşlar. Evet, 10 cümleyi okuduk, tercüme ettik ve tablomuzu da tamamladık. Dilerseniz dersimizi bir sonraki etkinlikte tamamlayalım. Evet. أدخل إن مرة وكان مرة على الجمل الآتية وغير ما يلزم. Şimdi 6 cümlemiz var. Bu 6 cümleye öncelikle inne sonra kâne eklememiz isteniyor. İlk cümleyi okuyorum. El aslihatu hatarun kebirun alel beşeriyye. Silahlar insanlık için büyük bir tehlikedir. İnneyi eklediğimde el aslihatu harekesi değişecektir. İnnel aslihate hatarun kebirun alel beşeriyye. Kâneyi eklediğimizde geçmişte olup biten bir anlam taşımakta, anlam değişiyor. Silahlar insanlık için büyük bir tehlike idi diyeceğiz. Kâne'den dolayı da harekeleme sistemimizde bir kânenin ismi damme alacaktır. Haberi ise fetha alacaktır. Ve nekre olduğu için tenvin alıyor arkadaşlar. Kânetel aslihatu hataran kebiran alel beşeriyye diyerek cümlemizi tamamlıyoruz.
İkinci cümlemize bakalım. El hadaratul alemiyyetu muhtelife. Dünya medeniyetleri çeşitlidir, farklıdır. İnneyi getirdiğimizde innel hadaratil alemiyyete muhtelifetun. Kâneyi getirdiğimizde ise el hadarat cemi müennes kabul ediliyor. Gayrı akil kuralına göre kânetil hadaratu el alemiyetu muhtelifeten şeklinde harekeleme sistemimizi revize ettik arkadaşlar. Üçüncü cümlemiz Es-sahafiyyûne muhtemmûne bil hakika. Gazeteciler ya da medya mensupları gerçek ya da hakikat için önem vermektedirler. Muhtemmûne bir ifadesi gerçeğe önem verirler diye çevirebiliriz. İnne getirelim. İnne sahafiyyîne muhtemmûne bil hakika. Kâne getirdiğimizde kâne sahafiyyûne muhtemmîne bil hakika şeklinde bu harekelere dikkat edelim. Dördüncü cümlemiz sevgili arkadaşlar. El veledâni yetimâni. İki çocuk yetimdir. İnne getirdiğimizde innel veledeyni yetimâni. Kâne getirdiğimizde kânel veledâni yetimeyni diyoruz müsenna olduğu için. Beşinci cümlemizdeyiz. Esselamu hulumun likullin nâs. Barış bütün insanlar için bir rüyadır, bir düştür. Düş dediği bir şey anlamına gelmekte. İnne getirdiğimizde inne selame hulumun likullin nas. Kâne getirdiğimizde iş değişecektir. Selam sözcüğü damme alacağından. Kâne selamu hulumen likullin nas diyoruz. İnne ve kânenin etkisini bu cümlelerde daha iyi pekiştiriyoruz. Son cümleyle alıştırmayı bitirelim ve dersi sonlandıracağım. El ummahatu meşgulatun bi terbiyeti ebnaihinne. Anneler çocuklarının ya da evlatlarının, kelime itibariyle ibnun oğul demektir. Ebnaihinne oğullarının eğitimiyle meşguldürler. Biz bunu hani kız evlatlarının da işin içerisine kapsayacağı düşüncesiyle anneler çocuklarının eğitimiyle meşguldürler diyelim. İnne ile cümleyi yeniden kuralım. İnnel ummahati meşgulatun bi terbiyeti ebnaihinne. Kâne getirdiğimizde kânet diyorum çünkü cemi müennes. Kânetil ummahatu meşgulatin bi terbiyeti ebnaihinne diyerek bu alıştırmayı da bu şekilde tamamlamış oluyoruz sevgili arkadaşlar. 28 ve 29. sayfalarımız bu şekilde tamamlanmış oldu. İnşallah bir sonraki dersimize 30. sayfadan devam edeceğiz ve bu şekilde bu dersi sonlandırmış olacağız. İkinci dersimiz 6. kitaba ait ikinci ders bu etkinliklerle sonlanmış olacaktır. Bir sonraki dersimizde inşallah tekrar görüşmek dileğiyle. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ma'aselame ve fi emanillah.